Merhaba değerli arkadaşlar. Haftanın ikinci videosunda tekrar birlikteyiz. Bu videoda hep beraber yine kısa vadede yükselme sinyali veren hisseler tespit etmeye çalışacağız. Bu sefer farklı bir tarama sistemiyle ilerleyeceğiz. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim deyip gelin şöyle filtrelememize başlayalım. Neyle başlayalım? Üstel hareketli ortalama beşin e, üstel hareketli ortalamayı yirmiyi yukarı kesti. Yani fiyat e, hareketlerinin daha ivmeli, daha pozitif ivmeli gittiği hisselere bakalım. Bakın on dört tane hisse kaldı elimizde arkadaşlar. Bunlar içerisinde özellikle e, stokastik R S I hızlının stokastik R S I yavaştan büyük olduğu ve K değerinin de yine stokastik K değerinin de e, D değerinden büyük olduğu hisseleri çıkaracağım. E, bakın on dört tane hisseyle devam ediyorum. Buraya bir M A C D ekleyeceğim arkadaşlar. M A C D seviyesi büyük. M A C D sinyali isteyeceğim. Bakın hisse sayım sekize düştü. Ve son olarak da hacim olarak güçlenmesini isteyeceğim. E, göreceli hacim büyük. E, yüzde elli arttırmış olsun diyeceğim son on güne göre. Evet, beş tane hisse kaldı. Bunlardan bir tanesi Kardemir D, bir tanesi de Kardemir B hissesi. Daha öncesinde çizmiş olduğumuz grafikten yola çıkarak düşeni kırmaya çalışan bir e, grafik görüyoruz arkadaşlar. Hacimdeki artış, e, stokastik Fisher ve R S I'deki pozitif gidişat bizim için olumlu sinyaller. Süper trende baktığımızda henüz ala dönmüş, beş yirmi ala dönmüş, Bollinger tarafında üst bandı kırmışız. Yani göstergelerin gerçekten pozitif olduğunu söylemek mümkün. Sadece burada takip etmemiz gereken nokta şuradaki yirmi dokuz otuz seviyesindeki arkadaşlar dirence takılıp takılmayacağı. Yani yirmi dokuz otuzun da üzerine atarsa o zaman daha ivmeli hareketler görebiliriz ve hedef fiyatımız arkadaşlar yaklaşık otuz üç seksen seviyesi olur arkadaşlar. E, o zaman ne yapıyoruz? Direncimiz yirmi dokuz otuz, hedefimiz otuz üç seksen. Destek noktamız neresi? Gelin hep beraber ona da bir bakalım. Destek noktamız da yirmi sekiz yirmi arkadaşlar. Bu değerleri dikkate alarak kısa vade için ben ne yapıyorum? Kardemir D'yi listeme dahil ediyorum arkadaşlar. Bu birinci hissemiz. Peki gelin ikinci hisseyle ne yapalım? Yolumuza devam edelim. Kardemir B hissesi. Ee, yine bunda da gördüğünüz üzere e, rekor seviyelere yakın seyrediyoruz. Ee, burada rekor seviyemiz yaklaşık arkadaşlar. Hatta yaklaşık değil, tam söyleyelim. Ee, yüksek seviyemiz kaç? yirmi yedi yetmiş sekiz. Şu anda da yirmi altı on sekizdeyiz. Ee, yani yaklaşık bir yüzde altılık falan bir payımız var önümüzde. Ee, yine genel göstergelerin M A C D'nin pozitife döndüğünü, Fisher'ın, e, stokastik R S I'nin ve R S I'nin pozitif olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada bizim dikkat edeceğimiz e, en ana nokta e, şuradaki direnç, az önce söylediğimiz direnç. Buranın üzerine Atarsa hareket devam eder. Atamazsa arkadaşlar takılıp bir düzeltme sürecine girebiliriz e, diye düşünüyorum. E, o yüzden ne yapıyoruz? Az önce söylediğimiz yirmi yedi yetmiş sekiz seviyesini direnç olarak takip ediyoruz. E, destek olarak nereye bakabiliriz? Bir hemen hızlıca ona da bakacağım. Destek olarak da arkadaşlar e, yirmi beş yirmi üç seviyesini takip edebiliriz ama e, yani şöyle söyleyeyim, listeye dahil edip etmeme noktasında kararsızım. Ama dediğim gibi ben bu hisseyi buradan almam, yirmi yedi yetmiş sekiz üzerine atarsa alırım. O yüzden e, listeye şu an dahil etmeyeceğim. Ve bir diğer hissemiz Kervan Gıda'yla ne yapacağım? Devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir düşeni kırma hikayemiz var. Bu çok güzel ama e, diğer kriterleri de inceleyip öyle karar verelim. E, R S I pozitif, stokastik R S I çok yükselmiş. Bu bize bir düzeltme sinyali. Fisher pozitif, M A C D pozitife dönmüş. E, bir hızlıca süper trende bakacağım. Güzel. Ortalamalara bir bakacağım. Ortalamalarda bakın arkadaşlar iki kırk beş direncine takılmış iki yüz günlük ortalama. Şimdi bir de Bollinger'ı inceleyeceğim. Bollinger tarafında da yukarıya doğru ne yapma var? Kesme var. Yani yukarıya doğru e, üst direnci kırmış. iki otuz beş destek. Bu bir. Bunu bir kere not alalım. iki otuz beş. İkinci desteğimiz iki yirmi iki. Buralara kadar bir düzeltme görebiliriz. Neden dolayı söylüyorum? iki yüz günlük ortalamaya takıldığı için. Ama ola ki iki kırk beşi kırarsa işte o zaman ivmeli bir şekilde üç yetmişlere doğru hareket başlayabilir. Bu da bizim için bir çanak formasyonu oluşumu demek arkadaşlar. O zaman ben Kervan Gıda'yı söylediğim değerlerle beraber ne yapıyorum? Listeye dahil ediyorum. Düzeltme ihtimali kısa vadede ama bir üç dört haftalık süreçte güzel yerlere gelebilir gibi görüyorum arkadaşlar. Bir diğer hissemiz A T S Y H. Çok uzunca süredir bakın Ekim'den beri şu yataylıkta devam ediyor hisse. Hacim olarak güzel bir güçlenme var. M A C D pozitife dönmüş. Fisher henüz pozitif değil ama R S I ve stokastik R S I pozitif görünüyor arkadaşlar. Ortalamalara baktığımızda, e, şunu görüyoruz. yirmi ve elli günlük ortalamaların üzerine atmış. yüz günlük kırk sekiz otuz sekize doğru gidebilir bir, e, orada da dirençle karşılaşabilir. Ichimoku da pozitif bölgeye geçmiş. Bu da güzel aslında. Bollinger'da üst bandı kırmış. Bu da güzel. Parabolik S A R'da pozitif alandayız. Süper trendde de ala dönmüşüz. Yani A T S Y H birazcık riskli. Dünkü Kent gibi, e, mesela dün de Kent'i videoda açıklamıştık. O hisselerden ama çok uzun süredir yatay seyrediyor. Risk almak için küçük de olsa bir e, meblağla risk alınabilir hisselerden biri diye düşünüyorum. Çünkü hani gittiğinde de bakın şu, şu tarz hareketleri çok yapıyor. Yani gördüğünüz üzere, ama şu tarz hareketler de çok var. Ama şu an diplerde olduğu için yani bir dönüş sinyali oluşturur mu? Bir dönüş yeri midir? Ee, iyi bakmak lazım. Ee, bence destek noktası olarak destek noktası olarak kırk dört takip edilerek bu hisseyle ilgili aksiyon alınabilir arkadaşlar. Listeye dahil etmeyeceğim ama genel yorumum bu şekilde. Ve bir diğer hissemiz e, C O M arkadaşlar. Bu da harekete başlamış gördüğünüz üzere. Ama yine riskli hisselerden bir tanesi. E, o yüzden e, baktığımızda stokastik R S I yüz olmuş. Yani her an bir dönüş sinyali gelebilir. Ortalamaların üzerine atmış. Bunlar güzel sinyaller. Ama dediğim gibi riskli. Risk almak isteyen arkadaşların yine A T S Y H gibi, Kent gibi risk alarak yatırım yapabileceği hisselerden. Ben şu an için iki tane hisseyi K R D M D ve Kervan Gıda'yı ne yapacağım? Listeme dahil edeceğim ve bu iki hisseyle ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. A T S Y H düşünülebilir. Riskli olarak düşünülebilir. kırk dört seviyesi desteği olarak. Yani onu da artı bir hisse gibi değerlendirebiliriz arkadaşlar. üç tane hisse diyelim. iki tane ana hisse, bir tane riskli hisse. Peki, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.